Son seans kaldığı yerden devam ediyor efendim. Şimdi bir diğer konuğumuza gideceğiz. MTN Hukuk ve Arabuluculuk Yönetici ortaklarından Doktor Umut METİN bizlerle birlikte. Umut Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Birlikte güzel yayın olsun. Sizinle en çok merak edilen konuların başında şu an için diyebileceğim bir sorunu aktarmanızı isteyeceğim. Şimdi son zamanlarda bu fiyat tarafında özellikle enflasyonla birlikte artışlar oldu. Fiyat dengesi bozuldu. Kiracı tarafında da ev sahibi. İki tarafta aslında benim nezdimde mağdur. Çünkü gerçekten hem ev sahibi neden bu kadar enflasyonist bir ortamda evini, değil mi, mülkünü ya da borcunu belki onunla yönetiyor, geliriyle belki geçiniyor. Bunu böyle bir daha piyasanın çok altında fiyata versin. Bir diğer tarafta da kiracı alım gücünün yükselmediği bir yerde neden kiracı bir anda ev sahibini değil mi, 3 katı 4 katı kira ödesin? Bununla ilgili bir değerlendirme isteyeceğim sizden. Sorunlar neden çözülemiyordan ziyade bu sorun Türkiye'de mi sadece yoksa dünyada da mevcut mudur? Öncelikle isterseniz buradan başlayalım.
Evet. Özlem Hanım, öyle güzel bir giriş yaptınız ki aslında benim konuyu rahatlıkla ifade etmeme imkan vermiş oldunuz. Evet, sorunun temeli ekonomik. Menfaatlerde uyuşmayı sağlamakta zorlanıyoruz. Rakamlar öyle hızlı değişiyor, öyle dramatik bir şekilde değişiyor ki özellikle sabit geliri olan kişiler gelirlerinde bu derece artış olmayınca mülk sahiplerinden gelen kira taleplerini karşılayamaz duruma geliyorlar. Bu kolay bir şey mi? Elbette ki zor. Neden? Ödemek zorunda olan bütçesine göre ödeme yapabilir. Peki mülk sahibi açısından? Mülk sahibi ise kendisinin diğer giderleri için günün ekonomik koşullarına uygun bir kirayı talep etme hakkına elbette sahip olmalıdır. Peki burada bu dengeyi sağlamak kolay mı? Hayır, hiç değil. O yüzden insanların duygu dolu varlıklar olduğunu unutmamak lazım. İnsanlar duygularıyla şekillenen ve ekonomik ihtiyaçlarını gidermek zorunda olan varlıklar. Şimdi iyi iletişim kurabildikleri anda çok zaman kendileri müzakereyle bu sorunları çözebiliyorlar. Yani konuşup anlaşabiliyorlar. Peki her sorun konuşarak, müzakereyle giderilemeyeceğine göre akla ilk ne geliyor bizim ülkemizde? Hep alışık olduğumuz yöntem olan dava, mahkeme yolu geliyor. Bu yöntem ise öyle bir sorun doğurdu ki artık herkesin sorunu olanların mahkemeye doğru koşar adımlarla gitmesi, halbuki adliyelerde adli hizmetlerin koşmaması, orada ise sadece ağır adımlar atılıyor olması aslında sorunu çözmeyen, soruna sorunlar ekleyen bir yumak haline dönüştürdü. Burada son aşamada arabuluculuk devreye giriyor. Artık burada onun yürürlüğü gündemde. Yakın zamanda arabuluculuğun kira sorunlarında uygulanması gündeme gelecek. Adalet Bakanlığı'nın açıklaması bu yönde, bakanımızın açıklaması bu yönde. Bence arabuluculuk tercihi sorunları çözmek açısından çok isabetli bir yöneliş oldu. O kısma ilişkin detaylı anlatımda bulunmayı elbette çok isterim.
O zaman buradan devam edelim. Dilerseniz ama neden çözülemiyor? Bu neredeki boşluktan kaynaklanıyor? Bir de bunu isterseniz bir açalım mı? Umut Bey, buyurun.
Tabii ki şöyle, aslında fiyatlardaki artışla resmi açıklamalar ve resmi düzenlemeler tam olarak örtüşmüyor. Sorunun temeli bu. Örneğin kiralarda özellikle vatandaşların, bireylerin kira artışlarında %25 gibi bir sınırlama getirildi. Halbuki ekonomik gerçeklik %25'lik bir fiyat artışını göstermiyor. Çok daha fazlasını gösteriyor. Bir örnek verelim, somutlaşsın izleyicilerin zihninde.
Evet.
Evini kredi ile satın almış, borçlanarak satın almış mülk sahibinin durumunda kişi kendisinden talep edilen ödemelere göre kirayı arttırmak isteyecektir. Ya da her mülk sahibi de yine bir başka kendisine ait olan evde yaşıyor anlamına gelmez. O kişi de bir başkasının kiracısı olabilir.
Evet.
Bu durumda kendisinin karşılaştığı tablodan dolayı kira artış talebinde bulunabilir. Yani işin temeli her halükarda ekonomik tartışmadır. Yani kira bedeli tartışmasıdır kira sorunlarının temeli. Son zamanda ülkemizde yaşanan kira sorunlarında da, dünyada yaşananlarda da temeldeki sorun hep ekonomik durumdur, ekonomik sorundur. Şunu söylemek istiyorum, bunu sadece ev kirası gibi düşünmemek lazım. Çok sayıda iş yeri, fabrika, depo gibi ticari alanlarda da aynı sorunlar devam etmekte. Örneğin otel binalarını düşünelim, restoran işletmelerini düşünelim. Bunların da kiralarına ilişkin sorunlar devam ediyor. Onlarda ise %25 sınırlaması yok. Burada ise farklı bir durum gündeme geliyor. Bu halde kira artışını sağlayabilmek için bir takım istisnai yöntemlere başvurmak istiyor mülk sahipleri. Ne yapıyor? 10 yıllık süre geçti mi? Ona bakıyor. O uzatma ile birlikte gelişen 10 yıl süreden sonra tahliyeyi denemek istiyor. İşte ihtiyacı olduğunu ifade ediyor. Bunların bir kısmı çok samimi talepler oluyor, gerekçeler oluyor. Bir kısmı samimi olmayan, sadece kiracının daha yüksek kiraya yönelmesi için ileri sürülen talepler oluyor. İşte bunların hepsi ülkemizde kira sorunlarının çığ gibi büyümesine neden oluyor ve bu sorun gittikçe de büyüyor.
O zaman hemen şöyle dilerseniz sorunların kaynağını aktardınız bizlere. Covid krizi, işte yabancı sayısındaki artış nedenle vardır, yoktur. Biraz maliyetlerle Türkiye'nin ekonomik taraftaki gidişatıyla buradaki sorunlar sizce en çok hangilerinden daha çok etkileniyor? Bir diğer tarafta da bunun şiddetin artacağını düşünüyor musunuz?
Şöyle aslında evet, birike birike geldi sorunlar. Covid bir sürecin bir etkeniydi, başlangıcıydı. Sonrasında Türkiye'ye, aslında dünyada olan insan hareketliliğinin Türkiye'de yoğun olarak görülmesi, çok yoğun hissedilmesi ve ülkemizin etrafındaki güvenlik sorunlarından dolayı ülkemizin tercih edilen güvenli ülke durumunda olmasından kaynaklanan özel bir durum gerçekleşti. Rusya-Ukrayna sorunu başka göçleri getirdi. Suriye sorunu başka durumu yarattı. Bakıyorsunuz Afganistan tarafından bir akın oldu. Orta Doğu'dan çok ciddi bir yöneliş var ülkemize. Doğal olarak gelen insanların barınma ihtiyaçları İçeride de talebe ilişkin, yani mülklere ilişkin, kiralık evlere ya da satın alınacak evlere ilişkin talebi arttırınca sorunların birikiminden bahsetmek gerekiyor. Evet, bunlar ard arda gelen sorunlar oldu ama bunlar yetmezmiş gibi bir de ülkenin kendi içerisindeki ekonomik sorunlar eklenince iş iyiden iyiye zor bir tabloya doğru dönüştü. Ben sorunların bundan sonra aynı artış hızıyla devam edeceğini düşünmüyorum. Sorunların büyük bir kısmı oluştu. Çünkü bundan sonra arabuluculuk geliyor. Arabuluculuk geldiği için ben dava, mahkemelere sorunlar ulaşmadan önce iyi iletişim sayesinde Adalet Bakanlığı tarafından yetkilendirilen resmi arabulucuların yapacağı toplantılarla ben adliyelere sorunlar intikal etmeden mülk sahipleri ve kiracılar arasında sorunların süratle giderilebileceğine yürekten inanıyorum Özlem Hanım.
Evet.
Bu yöntemin belki de Adalet Bakanlığı'nın çok daha önce yapması gereken ama bugün yapıldığı için de alkışlanması gereken bir adım olarak gördüğümü belirtmek isterim.
Peki efendim, bu TÜFE sınırı ve sonrasında %25 kira artış sınırı, bunun gibi yapılan yasal düzenlemeler neden çözüm olmuyor? Neden kökünden bu işi bitirmiyoruz? Yani ya da bu yetersiz mi? Bu sadece tek taraflı bir aslında nasıl diyelim, tek taraflı bir yarar mı sağlıyor? O konuda da isterseniz ekonominin gerçekçiliğiyle paralel değil mi? Bu tarafta bir değerlendirme isteyeceğim sizden.
Elbette keyifle. Aslında hayatta her sorunu çözerken gerçekçi olmak lazım. Gerçek sorunu iyi teşhis ve analiz etmek lazım. Pansuman yaparak ağır bir hastalığı tedavi etmeniz mümkün değildir. Şimdi bizim %25 sınırımız tam bir pansumandır. Gerçekçi değil. Ekonominin rakamlarına, markette alışveriş yapan kişinin gördüğü rakamlara, hayatında değişen fiyatlara, hiçbirisine uygun olmayan bir rakamı getirip %25'le nasıl sınırlandırabiliriz? O halde devletin kendi alacaklarına da %25 sınırına tabi olması gerekir.
Değil mi?
Madem hakkaniyet, alın size hakkaniyet.
<laughs> Evet.
Madem eşitlik, madem adalet, alın size adalet, hakkaniyet. Ama bu %25 sınırı tamamen vatandaşın içinde bulunduğu zor, zor hali gören hükümetin almak zorunda kaldığı bir pansuman oldu. Çözüm oldu mu? Hayır olmadı.
Hayır.
Kavgalar devam ediyor maalesef. Sorunlar devam ediyor. Ne oluyor? Bu sefer adliyeye %25 sınırına uymak isteyen kiracı ya karşı tepki gösteren mülk sahibinin hareketleriyle başka bir sorun intikal ediyor. O halde biz gerçekçi olmalıyız. Vatandaşın sorunlarına gerçekçi çözümler üretmeliyiz. Gerçekçi çözüm nedir? Bir, ekonomik durumu gözeten, acil olarak tarafları masada insan olduklarını unutmadan onlar arasındaki ilişkiyi onaran işte hukuki kurumları devreye almaktır. Burada arabuluculuktan daha iyi bir enstrüman yok. En acili, en hızlısı, en etkilisidir arabuluculuk. Diğer taraftan da kira sorunlarındaki biriken bu yığın hali ortadan kaldırmak için kira sorunları konusundaki mahkemelerde sayısında bir artış, uzmanlaşan mahkemelerde bir artış ihtiyacı var. Bir sorunumuz da şu, bakın bunu da el atmak gerekiyor Özlem Hanım.
Lütfen, buyurun.
Türkiye'de yargı sistemi iki dereceliden, yani eskiden sadece yerel mahkemeler vardı ve Yargıtay'ımız vardı. Şimdi bir de istinaf mahkemeleri, bölge adliye mahkemeleri devreye girdi. Yargılamalar 3 aşamalı bir hale doğru ilerledi. Şimdi bunlar çok önemli vakit kayıplarına neden oluyor. Bu halde buralara ilişkin de düzenlemelerin daha hızlı bir şekilde yargılamayı sağlayacak şekilde ilerletilebilmesi için yeni mahkemelerin görevlendirilmesi bir ihtiyaç olarak gözüküyor. Yoksa biz bu yığınla önümüzdeki 5 yıl, 10 yıl uğraşırız.
Peki ben hemen şöyle Umut Bey sizlere sormak istiyorum. Kiracı ve mülk sahibi tartışmasında bitmeyen bu kısır döngü için çözüm yolu var mıdır? Bir öneriniz var mı? Ya da bu hukuk sistemi tarafında yani siz ve sizin gibi uzman kişiler bununla ilgili bir çalışma yapıyor mu? Yapması gerekir mi?
Evet, aslında sorunların temeli ekonomik olunca tek başına hukuki bir düzenle, hukuki bir kurumla bunları çözmek mümkün değil. Ama şunun altını çizmek isterim. Umut ederim ki ekonomik durum stabil hale gelir. Tüm toplum için, tüm ülkemiz için daha fiyatlarda bir sabit bir tabloyla karşılaşabiliriz. Ama hukuki kurum olarak inanın arabuluculuktan daha etkili bir yöntem elimizde yok. Onu ise Adalet Bakanımızın yaptığı açıklamaya göre yakın zamanda yasalaştırarak devreye alacağız. Meclisin açılması, tekrar yasamanın faaliyetlerine başlaması bu anlamda olumlu oldu. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Bakın sorunları sadece bugün kira sorunlarını konuşuyoruz. Yarın bambaşka sorunları konuşabiliriz. O halde bizim sorunları çözmekte arabuluculuk denen kurumu olmazsa olmaz dava yolundan önce mutlaka başvurulması gereken bir noktaya taşımamız gerekiyor. Bakın altını çiziyorum. Taşımamız gerekiyor. İngiltere'de yakın zamanda yapılan bir yasal düzenlemeyle belli bir rakama kadar olan konularda arabuluculuğun 20.000 pound olabilir değeri özel uyuşmazlıklarında uygulanması zorunlu hale getiriliyor. Bu şekilde bir yasal düzenleme gündemde veya getirilmek üzere tam bu aralarda. Şimdi Türkiye'de neden olmasın?
Doğru.
İnsanlarımızın birbirleriyle kavga etmesine imkan veren yargılamak, yargılanmak, neden olsun barışmak, el sıkışmak varken ben bu konularda bakanlığın bakışını yerinde buluyorum ve bunun güçlendirilmesi gerekiyor. Arabuluculuk, arabuluculuk, arabuluculuk en iyi çözüm.
Peki bu mülk sahibi kiracısını çıkarınca serbest kira bedelini belirleyebiliyor. Oysa aslında eski kiracı da en fazla yıllık %25 artış yapabiliyor. Bu durumlar mülk sahibi tahliye için gerekçe yaratmaya çalışıyor. Yani bir yerden baktığınızda ve kiracı ise taşınmazı kaybetmemek için düzenli bir kira ödemesine giriyor. Yani elinden geldiğince. Bu sefer de ödeme olsa dahi rakamlar huzursuzluk doğurabilir. O yüzden bu tarafıyla ilgili nasıl bir değerlendirme içindesiniz? Yani kiracı %25 zam yaptı. Her ay düzenli ödemesini yaptı ama rakam doğru değil.
Evet, tespitiniz çok yerinde. Zaten sorunların bir tanesinin, belki de en geniş sorunun kaynağı burası.
Evet.
Neden? Ev sahibi eski kiracısında %25 kira artışıyla tabiyken, onunla zorunlu olarak bağlıyken evini yeni birine kiraladığı anda serbest olarak istediği rakamı belirleyebiliyor. Hiçbir sınırlamaya tabi değil. Bakın yapılan düzenlemenin zaten sorunu çözmeyen pansuman olarak ortaya çıkması eleştirisinde bulunmamın bir nedeni de bu. Siz bu halde ne yapıyorsunuz? Baskıyı mevcut kiracı üzerine oluşturması için aslında mülk sahibini zorlamış oluyorsunuz, yönlendirmiş oluyorsunuz. O da ne yapıyor? O zaman madem %25'ten fazla kira arttırmıyorsun, ben de seni evimden çıkartmak için, işte neyse mülkü ya da mülkü konutlar için tabii %25 geçerli, çıkartmak için elimden geleni yapacağım diyerek bir tasarrufa giriyor. Ne diyor?
Hı.
Almanya'daki oğlum geliyor diyor. Ne diyor? Benim eve ihtiyacım var, kendim yaşayacağım diyor. İşte kızım üniversiteyi kazandı, o şehre geliyor diyor. Diyor da diyor, bu da tartışmaları bitirmiyor.
Hı hı.
O halde bizim yapmamız gereken %25 gibi bir düzenlemeyi çok daha fazla uzatmadan bir kere rafa kaldırmak, gerçekçi çözümlerle, gerçekçi kurumlarla, toplumun gerçekten faydasına olacak arabuluculuk gibi kurumlarla uyuşmazlıkları kesin bir şekilde ve ilişkileri onararak çözmek.
Evet.
Bakın bir örnek vermek isterim Özlem Hanım izninizle.
Lütfen, lütfen.
O da şu, biz hep aklımızda şöyle düşünüyoruz. Mülk sahibi başka bir yerde yaşıyor, kiracı başka bir yerde yaşıyor. Öyle değil. Birçok yerde kiracı ve mülk sahibi aynı binada yaşıyor.
Hı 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 hı.
Bakın sorun yaşayan insanlar, rakamda anlaşamayan insanları her gün aynı binaya girerken, yüz yüze gelirken biz onları aslında birbirine düşmanlaşması için sebep yaratır hale geliyoruz %25 düzenlemesiyle. Burada yapılması gereken şey muhakkak arabuluculukla mevcut sürtüşmeyi, sorunları engellemek, onların birbirine verdiği değeri, geçmiş kiracılık ilişkisinde düzenli kiranın yatırıldığının altını çizmek.
Hı hı.
Böylelikle aslında insanları el sıkıştırarak arabuluculuk merkezlerinden, arabulucuların huzurundan tekrar gönül rahatlıkla yaşayabilecekleri koşullara kavuşturmak olmalı. Ben bu haliyle hani belki birkaç defa tekrar ettim ama başka da elimizde enstrüman yok. Gerçekçi Türkiye'nin şartlarına uygun bir enstrüman yok. Arabuluculuğun hızlı bir şekilde kira sorunlarında artık yasalaşması ve uygulanmasından yana tavır alıyorum.
Peki, ben şunu da sormak istiyorum. Türkiye'de yabancının talebi son zamanlarda sorunlar oldu. Yani kiracı, yabancılar, bunu herkes için tabii ki demiyoruz. Sonuçta bu bir ahlak, bir başka bir boyut ama yabancıları kiralanan evlerde yüksek fiyatla ev sahibi veriyor, mutlu olduğunu zannederken bir anda yabancı evi tabii boşaltıp gidiyor ama yurt dışına da kaçabilir. Sonuçta bunu bulması, bunun sorgusu, bunun hakkını savunması çok zor. Var mıdır böyle davalar? Bunda arabuluculuk ne kadar hizmet ediyor? Bu açıdan bir yorum da almak ister miyim? Çünkü etrafımızda çok var böyle sorunlar.
Evet. Özlem Hanım yine aynı şekilde, evet, yüksek kira için bu sefer yüksek kira veren kişiler çok da kontrol edilmeden kiracı durumuna gelebiliyor.
Hı hı.
Hoşuna gidiyor mülk sahibinin 5.000 liraya kiraladığı evi 15.000 liraya yeni birine kiralamak.
5.000 dolar.
Değil mi? Kimin hoşuna gitmez? Aylık geliri bakın 3 katı artmış oldu.
Tabii.
%25 olsaydı 6.000 civarında kalacaktı kirası. Oldu mu 15.000 lira? Çok güzel gözüküyor tablo. Peki bu halde yabancı bilinmiyor ya da tanınmıyor.
Hı hı.
O halde yabancı ile imza edilecek kira sözleşmesine dikkat edilmesi gereken hususlar var.
Hı hı.
Orada da yine bir müjdeli bir haber vereyim. Arabuluculuk için arabuluculuk uygulaması yabancılarla da yapılabilir. Örneğin onlarla yaşanan sorunlarda da hatta yabancı dilde hiç Türkçe bilmeyen bir yabancıyla arabulucu, bakın mahkemede yabancı olan kişi belki çok istekli olmayacaktır.
Hı. Hı hı.
Kendimi nasıl ifade edeceğim diyecektir ya da belki bu süreci kullanabilecektir ama arabuluculukta yabancılarla da arabuluculuk yapılabildiği için ve başka ülkelerde de infazı kolay olduğu için arabuluculuk anlaşmalarının bu süreçte yürütülebilir. Ama şuna dikkat etmek lazım, kira sözleşmelerinin kira tahsilatına imkan verir şekilde mutlaka bir hukukçu gözetiminde düzenlenmesi gerekir.
Hı hı.
Örneğin kiracı tek bir kiracınız varsa başka bir kişinin kefaleti alınabilir. Belli bir bedelin, örneğin bir yıllık kira bedeli gibi onların güvence altına alınması istenebilir. Tahliye taahhüdü gibi düzenlemelerle en azından tahliyenin belli bir süre sonra gerçekleştirilebileceği, tabii ki kurallarına uygun olarak alınmak kaydıyla düzenlenebilir.
Evet, mutlaka.
Bunlar hep uyulması gereken konulardır. Sakın şuna kapılmasınlar. Kısa mesafede büyük kazançta çok zaman sorun vardır.
Peki o zaman kira sorunlarında ne tip davalar artış gösterdi son zamanlarda? Fiyat tamam, istikrarsızlığı, kiracı tarafındaki fiyat artışlarından memnun olmayan mülk sahipleri ama bu yani aslında şeyi sormak istiyorum, bu tahliye, taahhütlere dayalı davalar. Bu tarz işlemlerde de artışlar oldu mu? Hangisinin daha çok ne denli sorunu var? Onu da dinleyelim mi sizden?
Tabii en büyük sorun tipleri, en büyük dava tipleri ihtiyaç sebebiyle tahliye davalarında görülüyor. Kira bedeline ilişkin tartışmalar, kira uyarlama, kira bedelinin tespitine ilişkin davalar, tahliye taahhüdünün uygulanması ve bir de 10 yıllık kira süresini aşan kiralardan, kira sözleşmelerinden dolayı, tabii burada yenileme artı 10 yıl gibi bakmak lazım.
Hı hı.
10 yıla tabi olarak artık sen çok uzun zamandır benim kiracımsın. Artık 10 yılı da aştık, ötesinde bir yerdeyiz. Rakamda da anlaşamıyoruz, tahliye etmek istiyorum diyerek 10 yıla dayalı olarak, 10 yıllık süreye tabi olarak açılan davalarda da bir yoğunlaşma var.
Hı.
Burada kiracıların yapması gereken iş, kira bedelleri ne olursa olsun, ister anlaşsınlar, ister anlaşmasınlar, kiralarını düzenli ödemektir. Kirasını düzenli ödeyen bir kiracının tahliyesi kolay olmamaktadır. Ama diğer taraftan mülk sahibiyle bedel konusunda mutabık olmayan bir kiracının da çok huzurlu bir kiracılık süreci geçirmeyeceği malum olduğu için dava yolunda sonucun ne olacağını bir tarafa bırakarak sırf huzur, mutluluk, iki taraf arasındaki ilişkinin korunması için arabuluculuğun uygulanması gerektiğini düşünüyorum.
Peki, evet. Peki ben Umut Bey şunu da sormak istiyorum size. Kiralanan mekan iş yeri ise ve 10 yılını doldurduysa İş yeri nasıl diyeyim aslında kirasını düzenli ödeyen bir iş sahibi kişi 10 yıl sonra istenildiği zaman mülk sahibi tarafından tahliye edilir mi? Bunun var mıdır bir yani kiracıyı da koruyacak bir yöntem? Çünkü kiracı orada bir iş kurmuş ve orada belki markalaşmış. Bunun devamlılığını, sürdürülebilirliğini yapması gerekiyor. Ne gibi yöntemler var?
Özlem Hanım, sorularınız o kadar iyi ki tam insanların yaşadığı sorunlara temas ediyorsunuz. Bu çok kıymetli çünkü şu an biz dinleyenlerin bir kısmı belki de tam bu anlattığınız konudan dolayı sorun yaşıyor.
Sağ ol.
Önemli işletmeler, önemli fabrikalar uzun yıllardır aynı adresteler ve tesislerini tam da nitelikli olması gibi dizayn ettiler. Oranın bir başkası tarafından kiralanması, kullanılması halinde bir tesisin, bir işletmenin kaybından bahsedebilecek duruma geliyoruz. Bakın ülke ekonomisi açısından da büyük sorun.
Evet, tabii.
Şimdi 10 yıl düzenlemesi kanuni bir haktır. Yani kanun diyor ki siz yenileme süresiyle diyelim bir yıllık sözleşme yapıldı, artı 10 yıl geçti. 11. yıldan itibaren kiracınızın tahliyesini talep edebilirsiniz. Ben size bu hakkı tanıyorum diyor kanun. Bu düzenleme eleştiriyi hak eden bir düzenlemedir.
Evet.
Aslında bu işletmeler ticari kiralamalar açısından burada farklı bir duruma mutlaka yönelmesi gerekir. Bakın konut için aynısını söylemiyorum. Konutlarda şu olabilir. Hani insan bu evde yaşar, diğer evde yaşayabilir ama ticari kiralamalarda mutlaka o işletmenin korunması gerekir.
Hı hı. Evet.
Burada ben 10 yıl düzenlemesinin biraz aslında ülke ekonomisi açısından da çok isabetli olmadığını düşünüyorum. Eğer kirasını ödüyorsa, düzenli kiracıysa
Evet, evet. Belki süreyi uzatılabilir. 10 yıl, 20 yıla çıkartılabilir.
gidiyor. Evet, o çıkartılabilir. Evet, diğer tahliye sebeplerine dayalı olarak tahliye düşünülebilir. Ama ticari kiralamalarda belki belli bir ekonomik boyut burada tariflenebilir.
Evet.
Belli kişilik sayı, istihdam, nitelik.
Yani ki yeni fiyata göre ya da yeni, değil mi? Ya da bir hani hava parası dediğimiz olay vardır ya, aslında kişinin içeriye yaptığı maliyeti o zaman değil mi?
Evet, evet güncellenmesi gerekir. Evet.
Mülk sahibi üstlenmeli. Yani o çünkü taşıma ve o iş gibi farklı bir boyut yani dediğiniz gibi.
Mutlaka çünkü mülkiyet hakkını kesinlikle, kesinlikle öyle.
Evet.
Çünkü mülkiyet hakkını aslında zedelenmiş olmuyorsunuz. Neden?
Evet.
Kişi kendi mülkünü yine kredi olarak kullanabilir, başka bir satabilir, devredebilir.
Bir işe zarar vermek tabii. Doğru. Doğru.
Durum bundan ibaret genel olarak. Teşekkür ediyorum Özlem Hanım.
Ben teşekkür ediyorum Doktor Umut Metin değerli yorum ve katkılarınız için sizlere. MTN Hukuk Arabuluculuk Yönetici Ortağı bizlere eşlik etti. Çok önemli bir konuyla ilgili bilgi ve deneyimlerini aktardı efendim. Burada tamamlıyoruz son seansı. Yarın 16.30'da gün sonunda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.